İlimizde meydana gelen deprem sonrasında yaşanan sorunlar devam ederken Cumhuriyet Halk Partisi Elazığ Milletvekili Gürsel Erol, Türkiye Büyük Millet Meclisi'ne yeni bir araştırma önergesi verdi. Araştırma Komisyonu'nun ilimizde yapacağı inceleme öncesinde mahalle muhtarlarıyla bir araya gelen Erol, komisyona iletmek üzere muhtarların talep ve önerilerini dinledi. Toplantı öncesi değerlendirmelerde bulunan Cumhuriyet Halk Partisi Elazığ Milletvekili Gürsel Erol, deprem sonrası yaşanan sorunlar ve beklentilerin tespitini sağlayıp hazırlanacak raporu Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'a sunacaklarını ifade etti.
Bugün burada muhtarlarımızla bir son durum değerlendirmesi yapıp vatandaşlarımızın mahallelerdeki beklentileri, depremden etkilenen yurttaşlarımızın şu anda yaşadıkları sorunlarla ilgili taleplerinin olduğu konusunda bir bilgi notu hazırlayacağız. Biz yeniden mecliste bir araştırma önergesi verdik. Sanıyorum önümüzdeki haftadan sonra gündeme gelebilir, genel kurula indirebiliriz. Deprem sonrası vatandaşların beklentilerinin karşılanıp karşılanmadığı, karşılanmışsa hangi konularda beklentiler karşılanmıştır ve bu konudaki süreçle ilgili eksikler nelerdir? Bunların tespitiyle ilgili bir önerge verdim meclise. Ve en kısa zamanda sanıyorum Çevre ve Şehircilik Komisyonumuz da gelecek. Meclis Başkanımızdan talep ettim. Dün Meclis Başkanlığı seçimi vardı. Sayın Mustafa Şentop yeniden seçildi. Ona da buradan hayırlı olsun dileklerimizi iletelim. Sayın Başkan Meclis Başkanlığı seçiminden sonra bu görevlendirmeyi yeniden yapabileceğini ifade etmişti. Dün itibariyle seçildi. Sanırım en kısa zamanda Çevre ve Şehircilik Komisyonu'nu da Elazığ'a getirerek, özellikle ben muhtarlarımızla komisyonun bir araya gelerek Elazığ'da yaşanan sorunların tespiti ve bu sorunların çözümüyle ilgili Meclis Başkanlığı'na bir rapor verilmesi, Meclis Başkanlığı'na verilen bu raporun da Meclis Başkanı tarafından ilgili bakanlıklara ve Sayın Cumhurbaşkanımıza göndermesini sağlamaya çalışacağım. Doğal olarak biz ilin milletvekili olarak ilin yaşanan sorunlarıyla ilgili gerek Sayın Bakanlara gerek Sayın Cumhurbaşkanımıza zaman zaman bilgi notları yazıp gönderiyoruz. Zaman zaman sonuç aldıklarımız, ilgilenilen notlarımız da oldu ama meclisin işin içine dahil ederek Meclis Başkanlığı tarafından Elazığ sorunlarına yönelik ve çözümlerine yönelik bir raporun hazırlanması hem bir resmi evrak niteliğindedir hem de meclisin iradesinin Elazığ'da ilgilenildiği doğrultusundadır. Çünkü siyaset kurumları ve siyasetçilerin bugüne kadar Elazığ'da söyledikleri ve Elazığ'a müjde diye açıkladıkları, ne yazık ki üzülerek söylüyorum, hiçbir şey sonuçlanmadı. Her şey ortada kaldı. Ve insanların, vatandaşlarımızın mağduriyetleri gün geçtikçe büyümeye başladı. Eşya yardımı, kira yardımı, işte tapu hakkından kaynaklı mağduriyetler var. Diğer taraftan DASK sigortasından kaynaklı mağduriyetler var. Gerçi DASK sigortası ile ilgili 7269'un yeniden yapılanması ile ilgili meclisten karar geçti, genel kurula inecek. Bunun gibi birçok sorunlar var. Elektrik ve doğalgaz ücretlerinin ödenmesi ve ödemelerinin uzatılması ile ilgili sorunlar var. Bunun gibi birçok sorunlar var ama sonuç itibariyle ben sizleri dinlemek ve bu notları alıp meclis başkanlığına Komisyon buraya gelmeden önce gelirken bir bilgin notu vermek istiyorum.
Muhtarlar adına konuşan Muhtarlar Derneği Başkanı Ahmet Gülse yaptığı değerlendirmede kira yardımları, köy evleri, evlerin yerinde yapılması ve kentsel dönüşüm gibi konularda yaşadıkları sorunları Cumhuriyet Halk Partisi Elazığ Milletvekili Gürsel Erol'a aktardı.
Bu anlamda muhtarlıklarımızda ciddi bir yığılma var. Vatandaşlarımız çok sayıda talep muhtar arkadaşlarımıza getiriyorlar. Şu anda yaşadığımız sıkıntılar kira yardımları konusundaki muğlak ifadeler. Biz geçen basın açıklamamızda da bunu dile getirmiştik. Hak sahipliği sürecinde sizin de belirttiğiniz gibi tapudaki karışıklıklar, tapusu olmayanlar, tapu tahsis belgesi olanlar veya yapı kayıt belgesi olanlar, varis olanlar, bunların şu anda ne olacağı, akıbetinin ne olacağı belli değil. Onlarla ilgili ciddi açıklamalar beklediğimizi ifade etmiştik. Yine köydeki evlerimizle ilgili biz baştan beri köylü vatandaşımızın, çünkü geldiğimiz süreçte vatandaşı köylere davet ederken bir yandan da vatandaşın istediği şekilde evleri yapmamak insanları köyden uzaklaştırıyor. Dedik köylü vatandaşımız ne istiyorsa onu yapalım. Şehir merkezindeki TOKİ evleri zaten bir şekilde yapılıyor. Yalnız yerinde yapmayla ilgili ciddi sıkıntılar vardı. Bakan Bey son gelişinde ağır hasarlı evlerin de kentsel dönüşümden imkanlarından faydalanabileceğini belirtmiş. Fakat onun öncesinde birçok ev yıkılmıştı. Yani o insanlar bir hak kaybı, biz en azından o insanların bir hak kaybının olduğu düşüncesindeyiz. O insanlara da o imkanın tanınmasını istiyoruz. Depremin ilk gününden beri biz ilk günde acılarımızı yaşadık. Daha sonra bu krizi fırsata çevirelim dedik. Geri kalmış mahallelerimizde özellikle yeni TOKİ konutlarının yapılması bu mahallelerin gelişimine katkı sağlayacak şekilde yapılmasını istedik. Fakat geldiğimiz noktada evler mahallelerin çok uzağında yapıldı TOKİ evleri. Şehrin çok fazla dışına itildi. Çatalçeşme'de yapılan konutlar yurtbaşı sınırında. Oranın Çatalçeşme'ye, Karşıyaka'ya, Sanayi Mahallesi'ne bir katkısı, gelişimine bir katkısı yok. Yine şehrin içindeki yapıları yeniden yapılandırmadan biz gidip şehrin dışına konut yaparsak bu ileriki bir afette yine aynı acıları yaşayacağımız anlamına gelir. Bizim bir an önce şehir merkezindeki çürük yapılarla ilgili çalışma yapmamız lazım. Yerinde yapmayla ilgili vatandaşa ciddi destek vermemiz lazım.